Pembe Ünal'ın ölümü Kızılcık Şerbeti'nde tüm dengeleri alt üst etti.
Dokunma bana! Dokunma bana! Defolun başımdan!
Tamam, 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 tamam.
Katiller! Çek elini! Dokunma! Katilsiniz hepiniz! Hepiniz katilsiniz!
Annesinin ölümünü kabullenemeyen Mustafa önce Nilay'ı evden kovdu.
Nilay bu gece annesinin evinde kalıyor.
Ne? Mustafa saçmalama.
Abi delirdin mi sen? Delirdim var mı? Bıktım artık bunun dırdırından be. Yüzünü görmek istemiyorum diyorum. Zorla mı ya? Hadi, hadi.
Sonra en olmayacak şeyleri yaptı.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Abdullah Bey, inanın.
Tutma beni! Ne yapıyorsunuz çocuğun başında?
Kızılcık Şerbeti'nin nefes kesen son bölümünün en akılda kalıcı sahneleri geliyor.
Anne.
Kızılcık Şerbeti'nin son bölümü Pembe Ünal'ın toprağa verilmesiyle başladı.
Anne! Anne! Oldu mu anne? Kurban olurum sana anne. Olmaz.
Oldu anne.
Oldu mu anne? Anne! Annem olmadı ya, bu olmadı ki anne.
Herkesin cenazede olmasını fırsat bilen Işıl, Abdullah Ünal'ı ziyarete geldi hastaneye ama Nursema da oradaydı.
Pislik. Pislik.
Ben şey...
Namussuz. Çek elini. Yürü. Senin ne işin var burada?
Nursema, ben babanı görmezsem ölecektim. Gelmek zorundaydım.
Ben Ben demin senin yüzünden annemi gömdüm. Duydun mu beni? Ben annemi gömdüm kızım, sen kimsin? Kimsin?
Sema.
Seni öldürürüm. Seni kendi ellerimle öldürürüm.
Tamam kızım. Hanımefendi gider misiniz lütfen?
Tüh sana. Bari insanları bu acılı günde yalnız bırak. Annem senin yüzünden öldü.
Tamam bırak.
Git buradan. Bırak. Git. Bırak dedim buradan. Git.
Annesinin ölümü en çok Mustafa'yı etkiledi. Eşinin haline üzülürken yine sessiz kalamayan Nilay öfkeye neden oldu.
Abla. Abla.
Hı.
Mustafa'm bir garip.
Ne yapacaktı Nilay? Ne yapacaktı? Annemizi gömdük, ne yapacaktı?
Tamam haklısın ama senin gibi Fatih gibi değil.
Ya biz burada acı mı yarıştırıyoruz?
Eğer sen şu ortamda bile rekabet istiyorsan kocana birinciliği verebilirsin. Hiç sorun yok. Ayıptır ya, ayıptır.
Fatih.
Ya siz beni yanlış anladınız.
Ne?
Hastaneden çıkan Abdullah Ünal ilk iş olarak Pembe Ünal'ın mezarını ziyaret etti.
Hayatım boyunca Rabbim beni sizden önce alsın diye dua ettim. Kim bilirdi dualarının kabul olacağını. Sen benim iki cihanda da hayat arkadaşım, çocuklarımın anasısın. Dünyanın en iyi annesisin. Rabbim yattığın yeri nurlarla donatsın. Beni affet. Beni affet. Beni affet. Beni affet.
Abdullah Ünal eve beklenirken Mustafa'nın ruh halindeki değişim sürüyordu.
Nerede kaldılar ya?
Ya sabır ya selamet.
Hayırdır abi?
İki yüzlükten çok sıkıldım Fatih, bir şey yok.
Efendim?
Çok merak ettin Doğa babamı.
Mustafa ne diyorsun ya?
Neyse boş ver, anlatsam da anlamayacaksın zaten.
Sebep olarak beni mi görüyorsun Mustafa?
Yok doğrudan değil ama dolaylı yoldan evet annemin ölümünden sen sorumlusun.
Abi rica ediyorum, sırası mı şimdi?
Neyin sırası mı Fatih? Neyin sırası mı oğlum? Siz evlenmeseydiniz eğer ki benim annemin başına ne Alev bunları getirebilirdi ne Işıl bunları getirebilirdi, değil mi? Ben yanlış mı hatırlıyorum Fatih? Benim annem kalpten gitmedi mi? O yüzden annemin kalbini yoran herkes bu konuda benim de bir payım var diye düşünmeli.
Abi yeter, tamam sus artık. Bak babam geldi. Sana rica ediyorum onun yanında da böyle davranma. Zaten adamı kaybediyorduk.
Annem öleceğine keşke o ölseydi.
Mustafa yapma böyle ne olursun ne olur.
Abdullah Ünal eve geldiğinde Mustafa'nın tepkisi farklı boyutlara ulaştı.
Baba, ne durumdasın?
İyiyim.
Babacığım hoş geldin. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Sağ ol kızım.
Abdullah Bey çok geçmiş olsun.
Sağ ol oğlum.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol oğlum.
Anneme gittik.
Zahmet olmuş.
Mustafa bana kızgınsın. Haklısın da.
Yok baba, ben sana kızgın değilim. Ben bunlara kızgınım. Bunların hepsinin senin yalakan olmasına.
Abi artık hem uzattın hem tadını kaçırdın, haberin olsun.
Tamam, gerginlik olmasın. Yeni çıktık hastaneden.
Herkes evde onu ararken soluğu annesinin mezarında alan Mustafa'nın hali içler acısıydı.
Siz benim kadar üzülmüyorsunuz.
Hadi kalk gidiyoruz.
Siz benim kadar üzülmüyorsunuz.
Abi saçmalama.
Öyle.
Hepimiz üzülüyoruz. Hepimiz çok kötü durumdayız. Ama bazı insanlar bazı acıları farklı yaşar. Herkes aynı yaşamak zorunda değil ki. Ya o benim de annem.
Öyle. Öyle ben biliyorum. Ama benim hep eksikliklerim vardı Fatih. Benim yanımda bir tek o vardı. Senin annen öldü, benim kolum kanadım kırıldı. Ben onsuz bir hayat bilmiyorum ki.
Biz biliyor muyuz sence?
Sizin devam edebilme gücünüz var en azından. Benim o da yok. Ben bugüne kadar eğer ki biraz olsun ezilmediysem annem sayesinde. Ulan kadın beni öz babama karşı korudu be. Kendi çocuğunu beğenmeyen adama karşı korudu.
Abi yapma böyle ne olursun. Bak beni de perişan ettin ya. Bak senin aslanlar gibi oğlun var. Çok da güzel bir ailen var. Onlar için metanetli kalmak zorundasın.
Bırak.
Keşke bu toprağın altına annem yerine ben girseydim.
Ha.
Ünalların evindeki acı devam ederken Mustafa'nın yaşadığı travmada yüzünü göstermeye başlamıştı.
Mustafa, neye gülüyorsun oğlum?
Bir, bir şey yok baba. Öyle sinirlerim bozuldu biraz.
Mustafa'm ne oldu?
Hayat ya. Ne çabuk böyle bir anda normale dönüyor değil mi? Oturduk burada ne güzel otel konuşuyoruz. Neyse ben kalkayım. Hiç rahatsız olmayın. Hiç rahatsız olmayın. Ee, siz burada annemin öldüğü oteli kurtarmaya devam edin. Ee, benim biraz midem bulandı çünkü.
Salondan kaçıp soluğu Mary'nin yanında aldı Mustafa. Mary ve Mustafa'yı yan yana gören Nilay'ın gereksiz kıskançlığı ortalığın karışmasına neden oldu.
Ne yapayım Mustafa? Kim bilir ne fırtınalar kopuyor içinde, anlıyorum seni. Keşke böyle sana yardım edebilecek bir sihirli değneğim olsaydı.
Sana da yakışırmış.
Sihirli değnek mi?
Evet böyle şey çizgi film karakteri gibi.
Sen bana aşağıda kök söktürüp burada Meri'yle mi gülüşüyorsun?
Ne diyorsun sen be?
Ee, Nilay'cığım, kuzum bak hiç sırası değil şu anda.
Bana sakın kuzum deme. Yetti senin iki yüzlülüğün.
Ne diyorsun sen ya?
Ne diyorsun sen, ne diyorsun? Meri'ye saygısızlık etme.
Abi ne oluyor?
Bir şey olduğu yok. Nilay bu gece annesinin evinde kalıyor.
Ne?
Mustafa saçmalama.
Abi delirdin mi sen?
Delirdim var mı? Bıktım artık bunun dırdırından be. Yüzünü görmek istemiyorum diyorum. Zorla mı ya? Hadi, hadi.
Mustafa'm sen beni kovuyor musun?
Evet öyle yapıyorum. Hadi, hadi.
Mustafa gidip Nilay'dan özür diler misin hemen?
Hayır, o bizden özür dileyecek. Gelip bizimle böyle kafasına göre konuşamaz. Annem ölmüş benim be.
Allah'ım yarabbim ya.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Çekil abla.
Nereye?
Cehennemin dibine.
Hadi. Cenaze evi burası, ben kimseyi çekemem.
Ya Mustafa gitsene karının peşinden.
Doğa sen de annenin evine gitsene be. Ha, hadi ne olur.
Abi ne olur yapma şöyle şeyler ya.
Yeter ya, çekil.
Karışma işime Fatih. Benim bunu çok önceden yapmam lazımdı.
Mustafa'nın evden kovduğu Nilay'ı Abdullah Ünal tekrar eve getirdi. Ancak Nilay Mustafa'yı teselli etmeye çalışırken hep daha fazla kızdırıyordu.
Ömer amcam geldi aşağıda. Bir yarım saat gör onu, ayıp olur adama. Ha?
İstemiyorum kimseyi görmek, rahat bırakın beni.
Babama ne diyeyim?
Elinin körü de. Çık artık şu odadan Nilay.
Mustafa küçüklüğünde yaşadığı bir olayı hatırlayınca Kızılcık Şerbeti izleyicileri de Pembe Ünal'ı son kez izlemiş oldu.
Bir daha sakın abinin açığını söylemeyeceksin. Onunla alay etmeyeceksin. Mustafa senin abin. Onu her zaman koruyup kollayacaksın. Anlaşıldı mı?
Anne kızma, ben üzülmedim.
Çocuklar, siz birbirinizi üzerseniz ben çok üzülürüm ama. Hı? Bundan sonra öyle şikayet, kötü söz falan yok. Anlaşıldı mı?
Tamam. Tamam anne.
Hadi barışın bakayım. Ay güzel çocuklarım benim. Oğlum. Oğlum.
Son bölümün en çok konuşulan final sahnesinde sıra. Mustafa'nın travmatik ruh hali içinde odada Meri'yi öpmeye kalkmasıyla başladı her şey.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Abdullah Bey, inanın.
Sus Meri! Ne yapıyorsunuz çocuğun başında? Sen çıldırdın mı oğlum? Karın gelse şu anda ne olacak?
Sen bir de bana ahlak dersi mi veriyorsun Abdullah Bey?
Ne?
Senin rezilliklerine ne demeli? Sen bu çocuğunu sevdiğin kadar beni ya da annemi sevdin mi Abdullah Bey? Ha? Benim annemin katili senin uçkuru.
Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen?
Ne yaparsın baba? Ha? Ne yaparsın? Beni mi döversin baba? Beni mi döversin? Ne yaparsın? Evden mi gidersin baba? Baba ne yap? Dokunma bana! Ne yaparsın?
Annesinin ani ölümünü kaldıramayan Mustafa sinir krizi geçiriyordu.
Benim annem ölmedi. Öldürüldü.
Oğlum yapma.
Benim annem ölmedi, öldürüldü. Annem ölmedi, öldürüldü. Hepiniz suçlusunuz. Hepiniz. Hepiniz suçlusunuz. Katiller! Katiller!
Abdullah Bey, Abdullah Bey sinir krizi geçiriyor.
Katiller! Katiller! Ölmedi, öldürüldü. Hepiniz suçlusunuz.
Ne bir çıkar, yardım çağır. Yardım iste.
Katiller! Ne yaparsın?
Oğlum yap.
Dokunma bana! Dokunma! Dokunma! Katiller! Katiller! Annem ölmedi, öldürüldü. Anne! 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 Anne!
Mustafa sinir krizi geçiriyor.
Ne?
Doktoru arayın acil. Hayat abla.
Dokunma bana! Dokunma bana! Defolun başımdan!
Tamam, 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 tamam.
Katiller! Çek elini!
Mustafa.
Dokunma! Katilsiniz hepiniz!
Mustafa ya.
Hepiniz katilsiniz! Annemi siz öldürdünüz! Benim annem ölmedi! Öldürüldü! Benim annem ölmedi! Öldürüldü! Siz öldürdünüz. Hepiniz katilsiniz. Hepiniz sorumlusunuz bundan. Allah kahretsin. Dokunma bana. Dokunma, çekil. Çekil, dokunma bana. Dokunma. Dokunma dedim. Çekil. Çekil. Benim annem ölmedi, öldürüldü. Bana dokunmayın. Hepiniz suçlusunuz.
Dokunmayın bana.
Hastaneye kaldırılan Mustafa tecrit odasına alındı.
Biliyorsun lan bırakın lan beni. Benim annem ölmedi, öldürüldü. Öldürüldü benim annem. Benim annem ölmedi. Öldürüldü. Benim annem ölmedi, öldürüldü. Benim annem ölmedi. Öldürdünüz. Öldürdünüz.
Düzelecek değil mi?
Şu an bir şey söylemek için çok erken. Elimizden geleni yapacağız. Ancak eskisi gibi olması zor gözüküyor. Zor gözüküyor.
Anne.